Hayat oyunu. İyi olmak tek başına yetmez canım. Şunu baştan söyleyeyim mi sana dostum? Sadece iyi olmak bu garip dünyada yetmez. Eğer pamuk, kalbin ve tertemiz niyetinle her kapıyı açabileceğini sanıyorsan, çocukça bir rüyaya inanıyorsun demektir. İçten içe sen de biliyorsun, bu laflar işe yaramaz. Sadece düşünmek istemiyorsun. Kaç kere ezildin? Tam da doğru olanı yaparken kaç kere biri seni kullandı? Ya da varlığın umrunda bile olmadı. Çocukluktan beri bize iyiliğe iyilikle karşılık verilir dediler. Ama gerçek şu ki, dünya çoğu zaman iyiliğe kayıtsızlıkla, hatta sağlam bir darbeyle karşılık verir. Neden mi? Çünkü dünya iyi insanları alkışlamaz, oyunu oynamayı bilenleri alkışlar. Ahlak kitabıyla yaşayanları değil. Makyavel, gerçekliğin acımasız öğretmeni. İşte burada Makyavel devreye giriyor. O çok uzun zaman önce anlamış ki biz insanlar kişisel çıkarlarımız söz konusu olduğunda ne kadar acımasız olabiliriz. Makyavel şaheseri Prens'te altın bir cümle söyler. Zekasız erdem zayıflıktır. Şimdi bir düşün, kaç kere sadece bu zayıflık yüzünden yere kapaklandın? Gerçekten kime hayranlık duyuyorsun? İyi oldukları için mi oralara geldiklerini sanıyorsun? Hayır canım. Oraya geldiler çünkü ne zaman konuşacaklarını, ne zaman susacaklarını ve ne zaman kimse fark etmeden kendi işlerini halledeceklerini biliyorlar. Çünkü ahlakın bir engel olmadığını, bir teknik olduğunu anladılar. Oyunu kuranla sadece bir piyon olan arasındaki fark işte bu küçük ayrıntılarda gizli. Akıllı merhamet, kendini koru. Senin sorunun iyi olman değil, sorun iyiliğini korumayı bilmemen. Sanıyorsun ki diğerleri de senin yaşadığın kurallarla oynuyor. Ama dünyanın kuralı yok, maskesi var ve bunu anlamadığın sürece saf arayanlar için her zaman kolay bir lokma olursun. Bu sorun için Makyavel'in süper bir önerisi var. Stratejik merhamet. Yani kurt ol demiyor, kendine ihanet et demiyor. Sadece ne zaman, nerede ve kime karşı iyi olacağını bil. İnsanların niyetlerini okumayı, maskelerinin ardını görmeyi ve kime güvenilir, kime güvenilmez olduğunu anlamayı öğrenmelisin. Meşhur cümlesini hatırla. Makyavel der ki, hem sevimli hem de korkutucu olamıyorsan senden korkmaları daha iyidir. Peki sen bugüne kadar ne yaptın? Muhtemelen herkesin seni sevmesini istedin. Sorunsuz ve gerilimsiz olmak istedin ama sonunda eline ne geçti? Saygı mı? Asla. Güç mü? Hiçbir zaman. Sadece senden bir parça koparıp giden bir sürü tek taraflı ilişki.
Dikkat et, iyi olma demiyorum. Doğru şekilde iyi ol diyorum. Ne ezil, ne zorla bir şeye mecbur kal, ne de rol yap. Arkadaşında güç olan iyilik parlar. Sonu hiçbir şeyle biten iyilik ise sadece zayıflık kokar. Şunu açıkça söyleyelim. Dünya dürüst insanları ödüllendirmez, kurnaz insanları ödüllendirir. Hayat bir ahlak yarışı değil, bir savaş alanı. Algı savaşı, gerçeklik değil. Hala adaletin sonunda kazanacağını düşünüyorsan, sana söyleyeyim, hala başka bir oyunun kurallarına göre yaşıyorsun. Diğerlerinin seni ezdiği bir oyun. Gerçek erdem her zaman affetmek veya sürekli geri çekilmek değildir. Ne zaman sert olacağını, ne zaman yumuşak ve bu ikisini nasıl dengeleyeceğini bilmektir. Makyavel'in korkutucu ama gerçek bir cümlesi var. O der ki, gerçekten kim olduğun önemli değil. Önemli olan başkalarının seni nasıl gördüğüdür. Eğer zayıf görünürsen sana kaybeden gibi davranırlar. Eğer güçlü görünürsen sadece görüntüde bile olsa insanlar sana dikkat kesilir. Düşünsene kaç kere sadece birinin kalbini kırmamak için ezilmene izin verdin. Kaç kere sorun çıkmasın diye sustun ama sonunda o sessizliğinin seni kaybettirdiğini anladın. Bu merhamet değil, düşüncesizliktir. Mesele taş kalpli olmak değil, mesele akıllı olmak. Eğer merhamet hesaplıysa en güçlü silahın olabilir ama plansız ve sınırsızsa tüm kişiliğini yutan bir kara delik haline gelir. Kurtlar dünyası, iyi niyet para etmez. Birçok iyi insan aynı hatayı yapar. Temiz niyetlerinin kendi başına ödül getireceğini sanırlar ama dünya niyet peşinde değildir, sonuç peşindedir, hükmetme peşindedir. Kimseye hoş gelmese de zor kararlar alabilecek birini arar. Yetkisiz merhamet, saygısızlık dünyasına tek yönlü bir bilettir. Makyavel der ki, kurtlar dünyasında kuzu olmamalısın. Yani hala herkesin seni sevmesi gerektiği düşüncesiyle ilerliyorsan, kendini büyük bir tehlikenin içine atıyorsun. Ahlakçılığın boynuna bir zincir olmasına izin vermemelisin. Erdem demek kurnazlık demektir. Hayatta kalmak için ne zaman kuralları çiğnemen gerektiğini bilmek demektir. Başkaları anlamasa bile. Sessizlikte güç, kelimelerin ötesinde bir dil. Daha ne kadar dünyanın seni ezmesine izin vereceksin? Daha ne kadar sürekli kurban olmaya devam edip saygı bekleyeceksin? Acımasız ol demiyorum ha. İyiliğini silahın yap diyorum, zayıf noktan değil. Ne zaman gülümseyeceğini, ne zaman savaşacağını öğren. Çünkü dünya adil değil. Ama oyunu bilen hem hayatta kalır hem de kazanır. Makyavel Prens kitabını nasıl namert olunacağını söylemek için yazmadı. Bu mayın tarlasından nasıl sağ çıkacağını öğrenmen için yazdı. Çünkü hayatta kalmak başlı başına bir zaferdir.
Ve çok önemli bir nokta. Gerçek güç sadece güçlü olmak değildir. Başkalarının senin güçlü olduğunu düşünmesidir. Zeki olman harika ama bunu göstermezsen kimse inanmaz. Çünkü bu dünyada başkalarının senin hakkında düşündüğü şey, senin gerçekten kim olduğundan daha önemlidir. Ve işte tam da bu nokta her şeyi değiştirir. Düşünsene, kaç kere gördün değersiz birinin yetenekli birinden daha çabuk yükseldiğini. Kaç kere gördün bir hilecinin patron olduğunu ama dürüst birinin hala fazla mesai yaptığını. Eğer bunların tesadüf olduğunu düşünüyorsan, etrafındaki doğru kalıpları göremiyorsun demektir. Burası liyakat dünyası değil, burası gösteriş gücünün dünyası. İnsanlar iyilik peşinde değil, özgüven peşindeler, kendini nasıl göstereceğini bilenlerin peşindeler. Bilmese bile her şey elindeymiş gibi davrananların. İşte burada birçok kişi düşüyor. Çünkü hala doğruyu söylemenin ve iyi olmanın yeterli olduğunu sanıyorlar. Hala gerçekten iyi olurlarsa dünyanın sonunda değerlerini bileceğini sanıyorlar. Ama açıkça söyleyeyim, dünya haklı olana ödül vermez. Hikayesini güzel satmayı bilene ödül verir. Bu kadar basit ve bu kadar acımasız. Zihinsel imaj yaratmak. Sen algıların yönetmenisin. Makyavel bu oyunu iyi bilirdi. Gerçekten kim olduğun önemli değil, önemli olan başkalarının seni nasıl gördüğüdür. İnsanların senin hakkındaki zihinsel imajı her şeyi belirler. Tereddütlü bir patron önceden her şeyi bilse bile yine de başarısız olur. Çünkü kimse ona güvenmez. Yetenekli bir çalışan kendini nasıl göstereceğini bilmezse hep az kalır. Zeki bir insan değerini ifade edemezse kolayca göz ardı edilir. Yani mesele sadece iyi olmak değil, iyiliğini nasıl tanımlayacağını bilmelisin. İnsanların zihninde kendin hakkında doğru bir imajı nasıl oluşturacağını. Bu aldatmaca değil ha. Bu halkın görüşünü yönlendirmek demektir. Yani başkalarının seni nasıl göreceğini sen seçmelisin. Gerçek acı ama insanlar seni olduğun gibi görmezler. Seni kendi zihinlerinin filtrelerinin arkasından görürler. Duygularının, deneyimlerinin, ön yargılarının filtreleri. Şimdi soru şu. Bu filtrelerin sana karşı çalışmasına mı izin verdin yoksa onları kullanmayı mı öğrendin? Eğer merhametliysen ama zayıf görünüyorsan kurban olursun. Eğer dürüstsen ama bunu göstermiyorsan ezilirsin. Eğer yetenekliysen ama özgüvenin yoksa hiç hesaba katılmazsın.
Bu kadar basit. Bu, oyunu kuranla sadece başkalarının oyununda gürültü yapan arasındaki farktır. Bilgi kontrolü, gizli askoz. Şimdi oyunun daha karanlık ama daha önemli bir kısmına gelelim. Bilgi kontrolü. Fark ettin mi? Güçlü insanlar her zaman daha çok şey bilir. Hep bir adım öndeler. Neden mi? Çünkü bilginin başlı başına bir silah olduğunu ve saf insanların düşündüğünün aksine tamamen dürüst olmanın bir güvenlik açığı olduğunu, bir onur olmadığını anladılar. Saf insanlar kalplerinde ne varsa dökmeleri gerektiğini sanırlar. Ama Machiavelli der ki bir prens her şeyi söylememelidir. Aldatmak için değil, kendini korumak için. Çünkü herkesin kendi çıkarını kolladığı bir dünyada her şeyi açık eden ilk kurban olur. Öyleyse neyi söyleyeceğini ve neyi saklayacağını öğrenmelisin. Her şeyi açıklamana gerek yok. Hatta biraz gizemli olmak daha iyidir. Bırak başkaları seni tahmin etsin. Çünkü tamamen tahmin edilebilir olduğun an, tüm gücünü kaybettiğin andır ve o an artık oyunu sen oynamıyorsun demektir. Seni oynuyorlar demektir. Tüm güçlü insanlar bir şeyi iyi bilir. Sessizlik sadece sessizlik değildir, bir harekettir. Siyasette, iş dünyasında ve sanatta meşhur olanlar bile bazı zamanlarda bir şeyi söylememenin 100 cümleden daha etkili olduğunu iyi anlamışlardır. Hiç dikkat ettin mi gerçekten saygı duyduğun insanlara? Ağırbaşlı hissettiğin, özel bir enerjisi olan insanlara? Gözlerinde her zaman tam olarak anlayamadığın bir şey vardır. Her zaman kendilerine bir şey saklarlar. İşte burada birçok kişi işleri berbat ediyor çünkü bir şey söylemezlerse yalan söylediklerini sanıyorlar. Ama gerçek şu, bu dünya mutlak dürüstlük peşinde değil, kurnaz insan peşinde. Eğer kalbindeki her şeyi söylersen önce sen darbe alırsın. Özellikle de karşındaki en ufak bir lafını bile bilmeye değmeyen biri ise, kaç kere konuştun ve sonra pişman oldun? Kaç kere başını belaya sokacak bir şey söyledin? Kaç kere dinlemeyen birine kendini anlattın? Evet, konuşmak kolay ama sessizlik profesyonellerin oyunudur. İşin güzeli, ne zaman konuşman gerektiğini ve daha da önemlisi ne zaman susman gerektiğini bilmektir. Önemli bir kural da var. Az konuşanlar daha çok dinlenir. Çünkü sessizlik bir tür belirsizlik yaratır. Belirsizlik, insanların hikayenin sonunun ne olduğunu merak etmelerini sağlar ve bu da güç demektir. Eğer durmadan, plansızca konuşursan insanlar sıkılır çünkü keşfedilecek bir şey kalmaz. Eğer sürekli davranışlarını açıklamak zorunda kalırsan sanki kendini savunuyormuş gibi görünürsün. Ama sadece gerektiğinde konuşur ve biraz da tahminlere yer bırakırsan kulaklar kendiliğinden keskinleşir.
Mesafe koyma. Yokluk saygı getirir. Makyavel bunu çok önceden anlamıştı. O derdi ki kim olduğun önemli değil, önemli olan başkalarının seni ne sandığıdır. Eğer tahmin edilebilir birine dönüşürsen işin biter. Çünkü tahmin edilebilir bir patron artık tehlikeli değildir. Sadece bir piyondur. Ama etrafında her zaman bir belirsizlik katmanı tutarsan gizli bir as kozun olur. O zaman kimse oyununu kolayca okuyamaz ve okunamayan bir kişi her zaman saygı duyulan biridir. Şimdi seçim senin. Herkesin okuyup kolayca yargılayabileceği açık bir kitap gibi mi olmak istiyorsun? Yoksa bilgi, imaj ve belirsizliği bir araca dönüştürmeyi bilen gerçek bir oyuncu mu olmak istiyorsun? Şunu hemen söyleyeyim. Plansız merhamet sadece seni kullanmak isteyenler için bir davetiyedir. Dünya senin için değişmez. Eğer saygı ve nüfuz istiyorsan gerçekten olan oyunu öğrenmelisin. Okul kitaplarında okuduğun ya da büyükannenin anlattığı oyunu değil. Bu oyunu anladığında işte o zaman kurbanlar grubundan ayrılırsın. Başkalarının kendini sana göre ayarlaması gereken kişi olursun. Kıtlık, çekiciliğin ve saygının sırrı. Ama sadece sessizlikten bahsetmiyorum. Başka bir şey daha var. Mesafe koymak. Birçok kişi gücün her zaman ortada olmak, her zaman görünmek olduğunu sanır. Ama tam tersi. Her zaman ortada olanlar değerini kaybeder. Yokluk değer yaratır. Devamsızlık saygı oluşturur. Düşünsene, odaya girdiklerinde atmosferin değiştiği insanları. Neden mi? Çünkü her zaman etrafta değiller. Çünkü her geldiklerinde özel bir his veriyorlar. Makyavel derdi ki, prens her zaman ulaşılabilir olmamalıdır. Gururdan değil, akıllılıktan. Çünkü çok samimi olursan saygınlığın kaybolur. Eğer her zaman el altında olursan, eğer hep affedersen, eğer sınır koymazsan insanlar alışır. Ne kıymet bilirler ne de değer verirler. Yani sonuç şu: az konuş, daha hesaplı davran, bırak her zaman keşfedilecek bir şeyin olsun. Bazen geri çekil ve geri döndüğünde geri dönüşünün önemli olduğunu herkese hissettir. Stratejik sabır, zaman oyununun galibi. Machiavelli'nin işaret ettiği başka bir sorun da insanların aşırı bağışlayıcılığıdır. Kaç kere her şeyi birisi için ortaya koydun ama bir teşekkür bile duymadın? Kaç kere sen hep oradaydın, hep cevap verdin, hep destek oldun ama sen birine ihtiyaç duyduğunda sadece sessizlik ve yalnızlık vardı.
Bunlar tesadüf değil, dünyanın acımasız kanunu. Çok olan değersizleşir, az olan daha çok istenir. Öyleyse bir şeyi anlamalısın. Kendini yönetmeyi öğrenmelisin. Sadece konuşmanı veya davranışlarını değil, hatta varlığını, dikkatini, enerjini bile. Her zaman ulaşılabilir olmanın başkaları için varsayılan bir seçenek olmasına izin vermemelisin. Asla hemen cevap verme. Asla başkalarının senin varlığın konusunda rahat olmasına izin verme. Çünkü tam da gerektiği anda geri çekildiğinde işte o zaman ne kaybettiklerini anlarlar. İşte o zaman saygı oluşur. Ama birçok insan kaybolmaktan korkar. Bir süre ortalıkta olmazlarsa unutulacaklarını sanırlar. Ama sana bir şeyi açıkça söyleyeyim. Eğer birinin seni düşünmesinin tek nedeni her zaman göz önünde olmansa, o zaman aslında onun için hiç önemli olmamışsındır. Etkileyici insanlar sürekli sahnede olanlar değildir. Onlar sessizliği bilenlerdir. Ne zaman geri çekileceklerini ve ne zaman ortaya çıkacaklarını bilenlerdir. Büyük insanlara bak. Her zaman ortalıkta değiller. Ama orada olduklarında onları görmemek imkansızdır. Gerçek şu ki, dünyayı gerçekten döndürenler ne ille de en güçlülerdir, ne de en gürültülü olanlar. Onlar herkes stresten patlarken bile soğukkanlı olanlardır. Diğerleri şaşkına dönerken onlar sadece izlerler. Ve işte burada gücün çok önemli bir kısmı kendini gösterir. Programlı sabır. Tüm insanlar hızlı sonuç peşindedir. Herkes yarın başarıyı teslim almak ister. Ama dünya aceleci insanlar için yaratılmamıştır. Dünya açlığa dayanabilenlerin lehinedir. Sabredebilenlerin. Machiavelli de tam olarak bunu söyledi ve gücü gerçekten tadan herkes bunu derinden hissetti. Güç sabretmeyi bilenindir. Birçok insan programsız ilerler. Kararları heyecan doludur ama bir rotaları yoktur. Acele ederler ama nereye gittiklerini bilmezler. Ama oyunu kazananlar hesaplı adımlar atarlar. Ne çok hızlı, ne çok yavaş. Tam isabet. İlk seste ateş etmeyen bir avcı gibi. Önce sabreder, ölçer, sonra darbeyi indirir. Tam ateş etmesi gerektiği zaman. Kural basit, kazanan önce hareket eden değildir. Doğru hareket edendir. Machiavelli derdi ki, dünya kendini koşullara uyduranındır. Ne hep acele edenlerin ne de sadece bekleyenlerin. Ne zaman hareket edeceklerini ve ne zaman bekleyeceklerini bilenlerin. Yüzeydeki insanlar anlık kararlar alırlar. Akıllı insanlar ise oyun alanı kendi lehlerine dönene kadar sabrederler. Dönüşümün başlangıcı. Oyunu sen kuruyorsun.
Şimdi bir soru. Sen o yarım yamalak her fırsatta atlayanlardan mısın? Yoksa bir avcı gibi doğru anı bekleyip işi bitiren o tek darbeyi vuranlardan mı? Eğer bunları öğrenirsen artık sadece bir oyuncu değilsin. Oyunu tasarlayan sen olursun. Çünkü artık biliyorsun ki düşüncesiz merhamet tehlikelidir. Biliyorsun ki başkalarının seni nasıl gördüğü gerçekten kim olduğundan daha önemlidir. Anlıyorsun ki duygularını kontrol eden tüm oyunu elinde tutar ve biliyorsun ki acele sadece kaybetmene neden olur. Ama amaçlı sabır zafer getirir. Peki şimdi bunları bildiğine göre neden hala diğerleri gibi düşünüyorsun? Neden hala aynı eski kalıplarda takılı kaldın? Eğer farklı bir sonuç arıyorsan farklı düşünmelisin. Her şeyi mahvetmek değil. Hayır. Sadece kendi kurallarını yazmalısın. Çünkü oyunu değiştiren artık kimsenin beklentisine göre oynamaz. O, oyunu kendisi kurar. İşte burada meselenin özünü anlarsın. Dünya takipçi insanlar için yaratılmamıştır. Dünya bu tür insanları yutar, ezer ve sonra da unutur. Eğer diğerleri gibi düşünürsen, diğerleri gibi davranırsan, sonunda onların ulaştığı yere ulaşırsın. Tekrara, ruhsuz bir hayata, hiçbir şeye. Son hamle, harekete geç. Kazanmanın tek yolu, normal olman gerektiğini söyleyen yazılı olmayan kuralı çiğnemektir. Konuştuğunda her kelimesinin bir anlamı varmış gibi duran biri olmalısın. Kolayca anlaşılamayan biri. Her zaman bir kozu olan biri. Aldatmak için değil, üstünlüğü için. Ve o noktaya ulaştığında içinde bir şey titrer. Hiçbir zaman değersiz olmadığını anlarsın. Sadece değerini göstermeyi bilmediğini. Varlığını kontrol etmeyi, bilgini silahın yapmayı ve imajını başkalarının saygı duyacağı şekilde inşa etmeyi bilmediğini. Ama şimdi biliyorsun ve bu farkındalık başlı başına korkutucu bir güçtür. Çünkü harekete geçmeye başladığında artık geri dönüş yok. Artık o eski insan olmayacaksın. Artık tahmin edilebilir değilsin. Artık kimse seni kolayca kullanamayacak ve yavaş yavaş fark edeceksin. Düne kadar seni görmezden gelenler artık yapamayacaklar. Seninle oynayanlar şimdi sana dikkat kesilecekler. Çünkü sen değiştin. Çünkü artık oyunu biliyorsun. Ama tüm bunların sonunda bir soru var. Sadece bilmek mi istiyorsun yoksa gerçekten oyuna başlamak mı istiyorsun? Sadece izleyenle sonuç alan arasındaki fark bir şeydir. Eylem.
Bu lafları dinleyip kenara da atabilirsin ya da hemen şimdi küçük adımlarla fark yaratmaya başlayabilirsin. Biraz daha gizemli davran. Her şeyi söyleme. Çok fazla açıklama yapma. Duygularını bir kenara bırak. Sakin ama kararlı cevap ver. Bazen geri çekil, sonra düşünerek geri dön. İzle, analiz et, bekle ve sonra tepki ver. İşte bu basit değişiklikler yavaş yavaş insanların sana bakışını değiştirecek. Bir gün sonunda fark edeceksin ki artık seni görmezden gelemiyorlar. Ve şimdi sıra sende. Sadece bir oyuncu olmaktan çıkıp oyunu kuran kişi olmaya hazır mısın? Eğer ne dediğimi gerçekten anladıysan bana bu cümleyi yaz, güç sessizlikte gizlidir. Bakalım kim sadece dinledi, kim gerçekten anladı?